Zırh var, gözükmüyor ama.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber arkadaşlar e, arkadaşımla beraber Bedwars çekiyoruz. Yine Bora var bugün yanımda. Hoş geldin Bora tekrardan. Bora da video çekiyor şu an.
Evet, beraber video çekiyoruz.
Hadi bakalım. Bedwars ilk arkadaşlar, videoyu beğenirseniz abone olun, like atın. Beğenirseniz dislike atabilirsiniz. Ee, böyle şimdi çok klas, Merto klas, aynı Merto klas gibi bir maç olacak. O zaman haydi videoya başlıyoruz.
Arkadaşlar müzik şu an biraz gözüküyor. Merak etmeyin. Birazdan düzelir. Oo, oğlum Hypixel'e gelince çok kasıyor. Beyler bu arada Hypixel ezer geçer.
Arkadaşlar şimdi şey God Bridge yapmaya çalışıyordum. Ben biraz kötüyüm God Bridge'de. Öldüm. Ama boş verin.
Herkes, her, herkes şimdi bu videonun yorumlarına hangi takıma tuttuğunu yazsın. Tamam mı? Ben Fenerliyim.
Ben ben G S'liyim arkadaşlar.
Şimdi bana gelip Beşiktaşlılar dört iki dört iki demeyin. Tamam mı?
Abi G S'liler gelecek şimdi üç sıfır diyecek. <laughs>
Bizim, bizim F B tayfa da gelecek altı sıfır.
yedi sıfır. Ama neyse. Evet arkadaşlar, videoda böyle saçma sapan konuşmalar yapmayı yapmayalım. Onu zaten bir oyun dışında yaparız arkadaşlar.
Yani biz zaten okulda yeterince kavga ediyoruz.
Ama pembelilerle beyazlar sonucu hiç. Arkadaşlar bakın, Optifine kullanıyorum. İzleyeceğim sadece. Videoda şu an görüyorsunuz. Arkadaşlar patlamış mısınız alın bir film gibi izleyin. Pembelerin beyazları yok edişi. Görüşürüz beyazlılar. Görüşürüz. Aa, bir tanesi ölmedi lan.
Videoda acaba kafam nasıl çıktı?
Neyini?
Mert gel bakayım skinini göstereyim. Arkadaşlar Mert'in skin'i de böyle.
Ee, şu gözüm gözükmüyor.
Ama tam gözükmüyor.
Lobide gözü görürsünüz arkadaşlar. Lobiye gireriz birazdan.
Arkadaşlar oyunun kasması hızlı bildiğiniz üzere. Bakalım videoyu açık.
Ben direkt şeye gidiyorum. Ben elmasa gidiyorum direkt.
Oo!
Lan oğlum yine düştüm God Bridge yapayım derken ya.
Oğlum.
Şaka mı bu?
Devam etmek disk alanı yok diyor. Dosyalarımda yer yok. Video çekemiyorum.
Aga be. Kanka sil o zaman dosya. Evet arkadaşlar, Bora video çekemiyor.
Kanka, kanka,
Ben hala videodayım.
kanka dosyalar çekiliyor mu? Dosyalar yer siliniyor mu?
Silinir tabii oğlum.
Evet, tamam kaçırdım tamam.
Neyse hacım. Evet arkadaşlar, biz videoya devam ediyoruz. Bora devam edemiyor maalesef. Yakında farklı Minecraft serileri de gelecek bu arada. Bora'yla falan ya da bilmiyorum, belki Arda'yla gelir. Belki
Yapabilirsiniz istersen birazdan.
ne yapabiliriz?
Oğlum bu pembeliler ne ara geldi buraya ya?
Pembeliler bize gelecek. Geliyor geliyor. Mert. Geliyor.
Biliyorum. Lan oğlum beni boş bırakma.
Oo.
Lan.
Mert, Mert geldi.
Lan bo boşluğa attı adam, beni kıracak.
Mert gol.
Ya hacı sen ne yapıyorsun?
Ben bak.
Kıracak adam beni.
Abi ben başka adamı diyorum. Gelmiş.
Geliyor hacı, üstten gelecek, bu T N T atacak ya. Gel lan sıkıyorsa. Ya yok hacı, bu T N T atacak ya. Geçmiş olsun bu ara, galiba öldük.
Hayır. Asla pes etme. Devam edeceğiz.
Allah!
Aa, hayır. Aa.
Hayır az siktir kaç.
Aa.
Eğil eğil eğil, ben eğiliyorum ben eğiliyorum.
Ne yapıyorum?
Ben eğiliyorum. <laughs> Neyse.
<laughs> Ben savaşmaya devam ediyorum.
Evet arkadaşlar öldük. Ee, ben şöyle size kendi skinimi göstereyim.
Hayır.
Evet bu sefer sinirli skinimi aldım arkadaşlar. Neyse. Şimdi iki kişilikten devam ediyoruz. Artık güzel oynayacağız. Oğlum ben sanki bu adamı bir yerde gördüm ya. İyi.
Kanka dosyalar bölümü var ya, oradan şimdi silebiliyor muyuz? Onu diyorum.
Dosyalar bölümünden be. Sil kanka, geri dönüşüm kutusuna at, oradan sil.
Nasıl yapacağız onu?
Abi onu da artık ben söyleyemeyim neyse. Bora hoş geldin lan, üç kişiyiz, bu ne? Lan oğlum biz üç kişiyiz, ben double açtım. Aa.
Ama bir skin değildir. Ben siliyorum ama
Ne ne olmuş?
birkaç skin siliyorum ama inşallah önemli değil.
Bence aşırı önemli skinler bu.
Mert ne diyorsun? Aa bir de modu falan var.
Witherstorm modunu silme oğlum, oynarız bir ara. Witherstorm şeyde gelin arkadaşlar ya. Yayın yaptık da tutmadı o yayın be. Game mode falan açıyorduk. Bu sefer hiç game mode olmayacak. Hacı yeşiller direkt elmasa gitmiş ya.
Ne?
Şaka mı bu ya? Bize şuradaki elmasa gidelim bari.
Ama ben, ben A F K'yım. Umarım sıkıntı olmaz.
Yok olmaz ben. Oğlum bizim adam da galiba A F K. Yok değil.
Ben direkt şey basacağım bu arada. Ya da dur, ben dört elması bekleyeyim. Direkt zırha basayım. En mantıklısı o.
Neyse daha sonra yaparım. Ya video açamıyorum. Görüyor musunuz olayı ya?
Aga be, adam video açamıyor lan. Neyse. Ha, bu kim lan? Adri. Hop, bak blok koymana izin vermiyorum. Blok koyamazsın. Koyamazsın, şaka şaka.
Ahmet aklıma ne geldi? Ben A F K'yım şu an. Şey kanalımın ismini değiştireceğim. Arkadaşlar bundan sonra benim ismim Foxy the Pirate değil. Bunu kutlayalım. Mert'in bu videosunda ismini değiştiriyorum.
Lan oğlum sekiz elmas istiyormuş ya. Lan bu niye üç kişilik? Aa, beleş tahta kılıç bırakmışlar sandığa. Neyse benim taş kılıcım var zaten. Tahta kılıç dedim az önce ya. Baby calm down.
Ben de diyorum niye tahta kılıcı ne?
Dört kolda dört koldan taciz çok belli varis.
Mert ne diyorsun?
Dört koldan taciz.
Niye küçükler izliyorsun? Mert niye küçükler izliyorsun?
Yo, küçük küçüklere özel değil ki videolar oğlum benim videolar. Beş tane elmas aldım, ben şey yapmaya gidiyorum. Another baby calm down, calm down. Use this yandım, yandım.
Arkadaşlar çalışın yoksa gece yatağınızın altından çıkıp sizi ham yapar.
Abi ya.
Çünkü biliyorsunuz ben koskoca Nitro.
Evet arkadaşlar, Nitro Silk. Baby calm down. Zırh aldım.
Vay be. Arkadaşlar bir gün sunucunuza girip sizi ham yapabiliriz. Cidden bak.
Bir gün belki Survival sunucumuzu açığa paylaşırız. Videoya paylaşırız. Nereden bilirsin?
Arkadaşlar yaparız ya. Ha, belli bir like sayısı gelsin. Onlar bana da abone olsun. Böyle ben şimdi on yedi ya da on sekiz ya da on dokuz aboneyim, tamam mı?
Yani.
Beni beni elli abone yapın. Sunucuyu paylaşıyoruz. Mert'e de bayağı bir abone olun. Sen yüz otuz beş misin?
yüz, yüz otuz lazım bana hacım.
Mert'e de ol.
altı elmas aldım.
Mert bana elli
Evet arkadaşlar, bu arada yüz otuz abone olmamız lazım. yüz yirmi yedi aboneyim şu an. üç abone daha lazım hacım.
Arkadaşlar bana da, bana da elli abone. Tamam mı arkadaşlar? Böyle Mert'e bana elli abone, Mert'e yüz otuz abone. Yani daha artı yüz otuz değil. Tam yüz otuz olacak abonesi. Benim de elli olacak. Öyle paylaşırız sunucuyu. Bu arada sunucuda merak etmeyin.
Evet öyle yapalım.
Korkmayın.
Ama sunucuyu kanka, sunucuyu bazı pluginlere register plugin eklememiz lazım çünkü bazı şerefsizler gelip patlatabilir sunucuyu.
Aynen register.
Kanka bu bunları bana sal bu elmasları.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen öyle bir şey yapmayın.
Yapmazlar ya, ben güveniyorum onlara. Zaten biz videolarda kendimizi opluktan çekeriz bu arada muhtemelen. Ya da yayınlarda falan neyse.
Yani kanka yeşil geliyor. Kanka kanka. Kanka geldi. Kanka geldi.
Kılıç.
Kanka kanka geldi. Kanka kanka.
Kanka ne kanka ne kanka.
Aşağıda.
Şey lazım, dur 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 biraz daha elmas, biraz daha elmas, biraz daha elmas. Şuradan altı. Heh, tamam. Anana anana anana. Lan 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 dur. Envanteri açtım, envanteri açtım. sekiz elmasım var, ölüyorum hemen. iki dakika beni savun.
Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm birini. Yeşil geldi.
Kılıç aldım. Kılıç aldım.
Öldürdüm. Kanka. Öldürecek. Öldüm.
Öldüm ben, ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ben direkt şu end taşı yapacağım buraları. Full end taşı olacak. Bizim adam acaba nerede? Aşırı merak ediyorum ya.
Kanka kanalın ismini değiştiriyorum. Hazır mısın?
Değiştir. Hayır gelmişler.
İşte şu an bu
Gelmişler. Gelmişler.
ne? Tamam. Geldim oyuna. Neredeler?
Bilmiyorum, şuraya bir yere kaçtı.
Şuraya gitti. Ben gördüm. A F K'yım şu an.
Çekil oğlum oradan.
Yok değilim değilim.
Kanka çekilsen oradan.
Ama ben kılıç alayım. Tahta kılıçım duruyor.
<laughs> Ben ta ben demir kılıcım şu an. Evet arkadaşlar şöyle bir zırh alalım. Kendime hiç zırh almadım ben. Şöyle bir zırh. Oh.
Ne oluyor? Geldiler. Bizim adamı öldürdüler.
Nerede?
Baksana benim söylediğim elmas adasındalar. Gördüm.
Hmm. Güzel bir Bedwars maçı olacak gibi arkadaşlar bu. Şöyle bir fotoğraf. Evet güzel bir fotoğraf aldık. Bana şey lazım hacı.
Ya kanalın adını değiştirme nereden oluyordu ya? Hatırlıyorum.
Neydi bu? Uy, altı elmas geldi. Ben zırha basıyorum bunları. Dur acaba belki kılıca basılıyor mu acaba bilmiyorum. Ya da kilidi açalım.
Aa acaba kaç lira kazanmış? Hemen bakayım.
Ne kaç lira kazanmış?
Bir kuruş kazanmış.
Neyden bir kuruş kazanmış?
YouTube'da.
Nasıl para kazanıyorsun lan? Şaka mı?
Kanka YouTube Shorts'lardan bir kuruş geliyor. Toplamda bir kuruş geliyor.
O oha, o zaman benim iki bin kuruş kaç para eder iki bin kuruş?
iki bin kuruş herhalde yirmi lira falan neler değil mi? Yok. yirmi iki lira mı? Bilmiyorum bu.
Aynen bak matematik işleri.
Ee, şey yirmi ya herhalde. Oğlum iki bin kuruş yirmi değil mi?
Oha! yüz on beş görüntülenme alan bir tane shorts'um var.
Benim iki bin görüntü alanlarla shorts'um var.
Giga ise bez bebe bez bebek şeyi yapmışım.
Ben şey oğlum ben bir tane bir Nisan şakası diye video yüklemiştim.
Allah'tan
Tabi geçen senelerden birinde. iki bin izlendi video.
niye?
Ne bileyim.
üç yüz falan. Oğlum shorts aşırı izleniyor ya.
E kanka millet artık kısa videolar seviyor. O kadar uzun videolar sevmiyorlar ki. Ama uzun videolar seviyorlar ama böyle keyif verici olması lazım. Kit, adam ekrana bağlaması lazım hacı.
Ama herkes shortslardan abone oluyor galiba.
Arkadaşlar bakın şimdi ben bir daha zırhlara basıyorum. Umarım elmasları almamışlardır. Zırh koruma iki bastım. Evet koruma iki bastım.
Ne oluyor, o ses ne?
Şuraları kapatıyorum ben. Koyamıyorum şu blok.
Red geliyor. Red geliyor.
Nerede? Oğlum benim hayvan gibi altınım var yalnız, ben ne yapacağım bunlarla?
Ha.
Hmm, tamam bekle bekle sakin ol.
Kesemedim.
Tamam öldürdüm. Öldürdüm ben dedim. Oha kırk iki altınım oldu. Ne yapacağım lan ben bunlarla? Ha dur ok alayım bir tane. Şimdi dur hacı. Bu değil. Dur. Bir tane ok aldım hacım. Oh ya şunu şunları alalım. Şunları alalım. Meteor. Tamam ya böyle daha güçlendim. Eğer arkadaşlar ma maç uzun süre bitmezse yine kapatmak zorunda kalabilirim. Video en fazla yarım saat olacak benim videolarım arkadaşlar. Bu arada. Tekrardan söylüyorum, abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Tabii ki de, tabii ki de.
Ben kanka ben onun isim değiştirmeyi vardı. Benim on sekiz abonem var hadi. Bana kırk iki abone lazım.
Aga be.
Yok.
Oğlum ben o zamanlardan geçmiştim ya. Tabii çok eskiden. Bak şuna Hypixel yapıyoruz. Hoppa. Zümrüt çalıyoruz. Oğlum zümrüt yok. Ha ben burada öleceğim bu arada ya. Ha bu arada yok lan, bu arada değil bu. Baby calm down. Calm down. Phantom.
Oş, oğlum kolum ağrıdı ya arkadaşlar, kolum ağrıdı. <laughs> Neyse. Bize saldıran adam yok herhalde ya.
Ya A F K.
Burada birazdan A F K.
Oğlum ya şu an şu A F K olayını istemiyorum. Oyunlar atıyor ya böyle. Maç.
Ha, sonra yürümen lazım falan filan diyor.
Çık ya şerefsiz.
Kırmızılar bize geliyordu. Baya birkaç tane ok attım adama. Lan! Bora ölüyorum Bora. Bora yatak kırıldı Bora.
Lan beni aşağı yapmışlar. Ben A F K'ydım.
Lan kanka işte A F K kalmayacağım maçta. Bet kırıldı gitti. Aa, ben de boşluğa düştüm. Aptal gibi boşluğa düştüm ya. Neyse. Bu videoyu kapatıyorum burada arkadaşlar. Sonlandırıyorum. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Videomu beğenirseniz abone olun, like atın. Tekrardan Bora'yı çağırmamı ve Bedwars oynamamızı ya da Skyward Sword oynamamızı istiyorsanız da abone olun arkadaşlar. yüz otuz abone olmamız lazım. Hadi görüşürüz. Bye bye.